Sunumumun adı Kadının Girişimcilikle İmtihanı. Girişimcilik hikayemi ve ondan aldığım 10 dersi paylaşacağım sizinle. Kısaca kendimden bahsedeyim. Öğretmen bir anne ve öğretmen bir babanın kızıyım. 2000 yılında Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim. İnşaat mühendisliği okudum. Ardından mühendisliğin tam da bana göre olmadığına karar verdim ve bir değişiklik yaparak Koç Üniversitesi'ne gittim MBA yapmak için. Beni burslu aldılar o programa. MBA yaparken bir sene Coca-Cola'da çalıştım. Sonra Amerika'ya gittim. Orada bir master daha yaptım pazarlama üzerine. Bu master sırasında orada da bir Morgan Stanley'de çalıştım. Ardından 8 yıl Amerika'da yaşadım. Nielsen ve ardından Revlon firmalarında ağırlıklı olarak ürün yöneticiliği yaptım. Yani brand management. 2009 yılında bir oğlumuz oldu. Benim sunumum Lego temalı. Ben iki çocuk annesi bir kadın olarak bolca Legolarla oynuyorum. O yüzden kaçınılmazdı benim için. Oğlumuz olduktan sonra dedik ki, oğlan anneanne babaanne eli öpmeyi öğrensin birazcık. Biz bu çocuğu Türkiye'de büyütmeye karar verdik ve manevi bir karar alıp taşınmaya karar verdik ve New York'tan İstanbul'a 2010 yılının ocağında bayağı karlı bir günde geri döndük. Tabii <clears throat> bu süreçte nakliyeciyi bulma, boyacıyı bulma, işte kombiciyi bulma bana kaldı. Çünkü taşındıktan sonra ertesi gün eşim işe başladı. Ben de Demir'le beraber evimizi kurma görevini bana çakılmış oldu diyeyim size bu görev. Tabii bu insanlar biliyorsunuz hizmet sektöründeki kalite çok malum, çok da iyi değil ve bulmak çok zor oluyor insanları. İşte bir nakliyeci buldum. Nakliyeciye dedim ki bak bizim sitenin girişi 3 metre, kamyon geçer mi buradan? Geçer abla dedi. Biz geldik kamyonla sitenin önüne. Adam baktı ki aslında bunun eşya yüklüyken boyu 3 metre, eşyalar kalkınca 3,20'ye çıktı araba. Biz orada böyle apar topar bir kamyonet bulup eşyaları yükledik. İşte bir tane boyacı buldum. Arkadaşımın kuzeninin falancanın filancanın tanıdığı bir boyacı. Ben 3 sene sonra Armut'tan aynı evi yarı fiyatına boyattım. Kombicisi ayrı hikaye, temizlikçisi ayrı hikaye derken gerçekten bayağı bir acı yaşadıktan sonra dedim ki bu işleri gerçekten yapmanın daha kolay bir yolu olabilir. Fakat ben bu işe girdim mi hemen? Hayır, girmedim. Çünkü önüme güzel bir fırsat sunuldu. Küçüklüğümden beri bildiğim Tat ve Sek markalarının yöneticiliğini bana teklif ettiler ve ben de dedim ki tamam, severek ben bu işi yaparım ve fikri Nadas'a yatırdım. Ta ki evren bana bir mesaj verene kadar 10,5 ay o görevi yaptım. Bir gece oğlum rahatsızlandı ve hastaneye götürmek zorunda kaldık. Bir nefes sıkıntısı yaşadı. Biz 2 gece hastanede kaldık. Serumlar takıldı, ona da işte bir şeyler oldu, hastalıklar vesaire. Şimdi çok iyi. Fakat ben o hastanede kaldığımda hayat bana gerçekten bir tokat attı. Dedim ki ben ne yapıyorum? Problemi biliyorum. Bunu çözmek için iyi kötü bir fikrim de var. Ben bunu yapabilirim de bence. Ben neden bekliyorum dedim kendi kendime. Ve o an bana bir cesaret geldi. Ve dedim ki ben bu işi yapabilirim. Akşam eve gittik, eşimle yattık.
Döndüm Erol'a, dedim ki Erol ben yarın istifa edeceğim, bu hizmet fikrine yapacağım ben dedim. Tamam hayatım dedi ve ben böyle ofisteki herkesin şok içinde bakışları arasında ertesi gün istifamı sundum ofise. Peki bu Armut nedir derseniz, Armut hizmet alanlarla verenleri buluşturan bir internet sitesi. Sloganı da hizmet piş ağzıma düş. Müşterilere ne sağlıyoruz? Kaliteli hizmet verenlere hızlıca ulaşmalarını sağlıyoruz. Çoklu teklif almaları sayesinde rekabetçi fiyatlara ulaşmalarını sağlıyoruz. Ve de iş bitiminde verdikleri yorumlar sayesinde de düzgün kaliteli bir hizmet almalarına fırsat veriyoruz. Hizmet verenler açısından Armut ne sağlıyor derseniz, düşük maliyetlerle müşterilere ulaşabiliyorlar ve biriktirdikleri güzel yorumlar sayesinde de internet üzerinde bir kariyer yapma şansı kazanıyorlar. Armut şimdi nereye geldi derseniz, aylık trafiğimiz 800 binin üzerinde, 40 binden fazla hizmet verenimiz var. Her ay 2000 yeni hizmet veren Armut'a katılıyor ve müşteri memnuniyetimize bakarsanız şu an %98'deyiz. Bunu %100'e çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. Geçen yazda Wired tarafından Avrupa'nın en hot 100 girişiminden birisi olarak seçildik, gurur duyduk. Şimdi gelelim derslere. Ben bu girişimcilik macerasından neler öğrendim? Sevdiğiniz işi yapmak çok önemli. Bu işin çok düşük noktaları da var, sizi çok mutlu eden anları da var ama o zor noktalara geldiğinizde fark yarattığınızı hissettiğiniz, insanlara değer kattığınızı hissettiğiniz ve sizi mutlu eden bir işle uğraşmak çok kritik. Dolayısıyla insan mutlaka sevdiği işi yaptığında çok daha fazla motive oluyor. Eğer girişimciliği ben birazcık daha az çalışayım, esnek olayım, işte takılayım diye düşünüyorsanız çok yapılası bir şey değil. En azından Armut gibi ölçeklenebilir bir girişim fikri ise, çok büyütme planı olan bir işse sizin için, lifestyle bir business değilse çok çalışmanız gerekiyor. Kurumsaldan daha da fazla çalışmanız gerekiyor. Kurumsal tecrübesi bana çok şey kattı. Orada bir işin nasıl yönetileceğini ben öğrendim aslında. Dolayısıyla ben herkese tavsiye ediyorum birazcık tecrübe alıp girişim işine girmeyi. Fakat dediğim gibi seçme nedeniniz hani o nokta kesinlikle az çalışmak olmamalı girişimciliğe girecekseniz. Üçüncü dersim, zayıf yönlerinizle yüzleşmeye hazır olun. Bir süpermenin bile kriptonit karşısında aciz düştüğü bir hayat var. Yani herkesin zayıf noktaları var. Ama girişimci olduğunuzda bu zayıf noktalar çok çabuk yüzünüze çarpıyor. İşleri birazcık ağırdan alıyor olabilirsiniz. İşte önceliklendirmede sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bu zayıf noktalarınızı erkenden fark edip bunları geliştirmeye çabalamanız gerekiyor. Ya da bu konuda size destek verecek bir destek mekanizmanız, belki bir ekibiniz olması gerekiyor.
Dördüncüsü, hata yapmaktan korkmayın ve yaptığınız hatalardan ders alın. Biz sistemi ilk kurduğumuzda hizmet alanlarla verenler birbirlerini görürlerse acaba sistem dışına çıkarlar mı diye düşündük ve işte teklif 1, teklif 2, teklif 3 diye açtık sistemi. Fakat sonradan gördük ki bu sistem işlemiyor. Meğersem biz bir hata yapmışız. Sonrasında biraz tereddüt ettik ama baktık bu sistem olmuyor. Başka bir şey denememiz lazım ve onlara güvenmeye karar verdik ve birbirleriyle onların kontak kurmasına vesile olacak başka bir sisteme geçtik. Bu da bize müşterileri hani dinlemenin aslında önemini anlattı ve yaptığımız hatayı çok çabuk telafi edip sistemin işlemesine devam ettik. Bu da beni 5. ders olan müşterileri dinleyine getiriyor. Sizin yaptığınız ürünün müşteriler tarafından kullanılmadığı sürece hiçbir işe yaramadığını görüyorsunuz iş hayatında. Burada tabii şey çok önemli, müşterilerin ihtiyacını anlamak. Yalın girişim diye bir konsept var. Yani müşteriyi anlayıp onun ihtiyacına göre ürün geliştirmek. Siz bir diyelim araba üreticisi bir firmanız var. Müşteriler sizden Ferrari istiyor mu istemiyor mu bilmeden Ferrari üretirseniz ve müşterilerin ihtiyacı bir traktörse, onlar bir çiftçiyse yaptığınız Ferrari'nin onlara hiçbir faydası yok. Dolayısıyla onları dinleyip bizim açımızdan hem hizmet alanları hem hizmet verenleri dinleyip onların ihtiyaçlarına göre bir ürün geliştirmek çok çok önemliydi. Bu da beni 6. dersime getiriyor, hızlı inovasyon. Yenilikçilik çok önemli, inovasyon çok önemli. Her zaman yaptığınız işin başkaları tarafından taklit edildiğini görüyorsunuz. Taklit tabii ki en büyük flattery form, yani sizi gerçekten iyi bir şey yaptığınızı gösteren bir şey ama o yarışın önünde kalabilmek için yenilik yapmaya devam etmeniz gerekiyor. Bu nedenle bizim ürün cycle'larımız 2 haftada bir, 2 haftada bir Armut'a yeni geliştirmeler ekliyoruz. Biz bir teknoloji şirketiyiz ve bunu yapmak zorundayız. Aksi takdirde arkamızdan gelen, bizden çok çok önce yatırım almış ya da belli bir holdinge bağlı olan rakiplerimiz önümüze geçebilirlerdi. Şu an piyasada liderliği koruyabilmemizin en büyük nedeni hızlı inovasyon yapmamız. Bir diğer ders ise iyi bir ekip kurmak. Armut'a baktığınızda eğer Armut'u bir başarı hikayesi olarak görürseniz ve bir bulmaca olarak düşünürsek Armut'u, ben bunun ilk parçasıyım. Belki büyük bir parçasıyım, evet, ama ekibim olmadan bu iş olmazdı. Dolayısıyla ben ekip arkadaşları seçerken o konuda benden daha uzman, benden daha iyi, bana ya Başak bu iş böyle yapılmaz, şöyle yapılır diyebilecek insanları seçmeye çalışıyorum. Ve bir işe girmek aslında sosyal de bir yanı var. İyisiyle kötüsüyle eş seçer gibi ekip arkadaşlarınızı seçerken beraber iyi anlaşabileceğiniz, zorluklara beraber göğüs gerebileceğiniz insanlarla çalışmak da çok önemli.
8. dersimiz mentorlarla çalışmak, bir mentor edinmek. Bu işin yapılmışı var, bu işi sizden çok daha önce yapmış, bu işe daha önce girmiş ve öğrenimleri olan insanlarla konuştuğunuzda bazı konulardaki fikirler çok daha hızlı ilerleyebiliyor. Ben bu konuda çok şanslıydım. Üniversiteden ve geçmişten tanıdığım bazı arkadaşlarım, Türkiye'de bildiğimiz güzel startupları kuran insanlar ve her zaman işte gelir modelini oluştururken, müşterilere nasıl yaklaşacağızı düşünürken onlara gidip onlara danıştım. Tabii şöyle oluyor, herkes kendi perspektifinden bakıp veriyor bu dersi size. Sizin onu birazcık süzüp kendinize adapte etmeniz gerekiyor. Ama mentorları dinlemek ve onlara ihtiyacınızı anlatmak bir Sokrat yöntemi gibi insana çok faydalı oluyor. 9. dersimiz odaklanmak. Odaklanmak müthiş önemli. Çünkü insan girişime bir kere başladıktan sonra yüzlerce fikir geliyor aklınıza. Onu da yapabilirim, bunu da yapabilirim, evet şunu da yapabilirim ama sizin aslında en değerli elinizdeki kaynağınız ve en az olan kaynağınız zamanınız. Dolayısıyla en önemli olan fikirleri bulup o fikirlere odaklanmak ve o değerli limitli kaynağınızı onlara ayırabilmek çok çok önemli. Odaklanmanın yanında önceliklendirme de çok önemli. Aklınıza gelen, size gelen iş fırsatları olabilir. Dışarıdan bana her hafta 2-3 tane fırsat geliyor. Beraber şu ortaklığı yapabiliriz, beraber şu geliştirmeyi yapabiliriz, beraber şu olabilir mi? Evet, hepsi çok güzel fikirler ama hani o yüzlerce fikir içinden hangisi benim işime en uygunu, hangisi bu insanlara en değer katacak olan benim müşterilerime ve Armut'a? Bunu düşünüp önceliklendirmem çok çok önemli hale geldi. En son üzerinde durmak istediğim derse pazarlık yapmak. Armut 2014'ün ocağının sonuna kadar kendi yağıyla kavrulan, İngilizcesi bootstrapped olan bir girişimdi. Armut'u yıllarca kurumsalda çalışıp biriktirdiğim maaşlarla aslında geçindirdim ben o zamana kadar ve kendi kazandığı ufak tefek gelirlerle. Dolayısıyla hani sineğin kanadının yağını çıkara çıkara Armut bir yere geldi. Benim ilk kullandığım ofisim evim oldu. Ondan sonra Starbucks'lar. Oralar gürültülü gelince kardeşim işteyken onun evinde çalışmaya başladım. Çünkü evde Demir izin vermiyordu çalışmama. Sonra işte bir Ayşe teyzeyi bulduk. Ayşe teyzenin küçük bir evini üniversiteden bir arkadaşımla. Ayşe teyzenin elini öptüm ben, kandırdım Ayşe teyzeyi. Ses yapmayacağız, yazılımcılar var zaten benim ofisimde. Böyle tıkır tıkır çalışacaklar falan diye. Ayşe teyzeyi ikna ettim, ofisi açtık. Her şeyi gerçekten gıdım gıdım ayağımızı yorganımıza göre uzatarak geliştirdik. Ben tedarikçilerle konuşurken her zaman onlara gittim. Dedim ki bakın sizinle çalışmayı çok istiyorum ama bizim verebileceğimiz bu. Bize yardım edin. Ve hepsi de gerçekten yeni bir girişimin o enerjisini aldılar ve bize inandılar ki hepsi çok büyük kolaylıklar sağladılar Armut'u biz kurarken. Dolayısıyla hani isim vermiyorum ama hepsine buradan teşekkür etmiş de olayım. Benim sizinle paylaşmak istediğim 10 tane ders bunlardı. Çok çok daha fazlası var ama benim önemsediklerim bunlardı. Konuşmamı sonlandırırken İrlandalı yazar Bernard Shaw'un bir sözüyle bitirmek istiyorum. İngilizcesini ben çevirdim.
Şöyle çevirdim. Makul, mantıklı insan kendisini dünyaya uydurur. Mantıksız insansa dünyayı kendine uydurma konusunda ısrar eder. Dolayısıyla tüm ilerleme mantıksız insanın omuzlarındadır. İleride başarıyı kendinize borçlusunuz hepiniz, başarılı olmayı. Hangi alanı seçerseniz seçin, alanınızda en iyi olmaya bakın.